Ah çocuklar, az daha unutuyordum. Size bir duyurum var. Bugün okul gazetemiz çıkıyor.
Ha, harika!
İçinde haber yakalama heyecanı olan, kalemine güvenen habercilere ihtiyacımız var. İçinizde ilgilenen varsa bugün okul gazetesi ofisine başvurabilir.
Ha, o zaman çatlak yumurtalar haber peşinde.
O zaman çatlak yumurtalar haber peşinde. Flash flash flash. Uzmanlar açıkladı. Oyun oynamak çocuk psikolojisine iyi geliyor. Evet Zeytin, sana bağlanıyoruz. Bizi duyuyor musun?
Evet Limon, seni duyuyorum. Ee, uzmanların açıklamaları sonucu okullara gezdik. Yüz çocuğa sorduk. Bu üç çocuğu inceledik. Ee, gördüğün gibi gayet mutlu görünüyorlar. Ben muhabir Zeytin, Çatlak Yumurtalar haber sundu.
Aa, çocuklar, sizi fark etmemişim. Niye gelmiştiniz?
Kalemine güvenen haberciler aradığınızı duyduk.
Evet, onlar biziz.
Bu arada ben Proto, haber şefi Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve her zaman haber peşindeyim. E daha ne olsun?
Doğru, daha ne olsun?
Çatlak yumurtalar yeni haberciler olsun.
<laughs>
Sizi sevdim çocuklar. Bu hafta bana üç güzel haber getirirseniz yeni haberciler siz olursunuz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Haber, haber, haber. Haber, hadi gel artık.
Ne olabilir, ne olabilir?
Arkadaşlar, arkadaşlar, Oso yok. Onu gördünüz mü? Gördünüz mü?
Dararara. İşte ilk haberimiz.
İşte ilk haberimiz.
Kayıp çocuk Oso.
Oso'nun nerede olduğunu kimse bilmiyor. Çek çek. <laughs> Flash haber. Gül boya, hain sürpriz.
Kilo problemli kıza verilen küçük kazağın amacı neydi? Geriye kaldı son haber.
Ay evet, son haber gelsin artık.
Geldi bile.
Hı?
Kuzey Yarımküre'nin en hızlı parmak kaldıran çocuğunun sırrı anlaşıldı.
Akör Pokör'ün hızlı parmak kaldırma antrenmanlarını çatlak yumurtalar ortaya çıkardı. <laughs>
<laughs> Ah, bu sesler de ne?
Hmm. Durun ben bir bakayım çocuklar. Ha, durun, durun. Kızmayın çocuklar. E, teker teker anlatın.
Hakkımızda yanlış haber yapmışlar.
Hmm.
Benim hakkımda da.
Ve benim de.
Hmm. Çatlak yumurtalar, yanlış haberler yapmışsınız.
Ha?
Arkadaşlarınız sizden şikayetçi.
Yanlış haber mi? Biz duyduğumuzu gördüğümüzü yazmıştık.
Eksik duyup eksik görmüşsünüz ama. Mesela Oso haberi.
O gün size Oso'yu kayıp olduğu için sormamıştım.
Hmm.
Saklambaç oynadığımız ve ebe ben olduğum için sormuştum. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Aa,
Aa, peki ya Gülbo'nun haberi? O da mı yanlıştı?
evet, ağlıyordu.
Kardeşim yeni doğdu. O gün Neyney ve Akide kardeşim için annelerini öldürdükleri kazağı bana verdi.
Hmm.
Ben de sevinçten ağladım. Teşekkür ederim.
Ee, peki ya Akön Poken haberi?
Aa!
O da mı yanlış?
Yanlış tabii. O gün hızlı parmak kaldırmak için antrenman yapmıyordum. Dolabın üst rafındaki kitabı almaya çalışıyordum.
Aa.
Şey, biz bilemedik Proto.
Hmm.
Şey, özür dileriz arkadaşlar.
Evet, peki, peki. Bu da size ders olsun. Bir daha bilgi kontrolü yapmadan haber yapmak yok.
Hı hı, anlaştık.
Yarın çıkacak gazete için haberiniz hazır mı peki?
Hazır. Hatta şöyle. Yanlış haber yapan ikili okulu birbirine kattı.
Çatlak yumurtalar yaptıklarından çok pişman. <laughs>
Ay, ilahi çocuklar.
Dondum dondum. Havada çok soğuk Limon.
Zeytin, evet. Peki nasıl ısınacağız?
Hareket eden cisimler ısınır. Bunu unutmayın çocuklar.
Hı, tabii ki hareket ederek.
Ee, hareket ediyoruz işte.
Öyle değil, kar topu yaparak. Bak ben yaptım bile.
Peki ben ne yapayım?
Bence sen de kaç.
Ha?
<laughs> Kar topu savaşı başlıyor.
Aa!
Al bakalım Limon.
Ay! Au!
Düşüyor.
Au!
Kaçma.
Aa! Ay!
Bu sefer yandın Limon.
<laughs>
Aa, kar topu miyavladı.
Ha? Ama nasıl?
Aa.
Aa, bu kar topunun gözü de var.
Ha, yavru kediymiş. <laughs>
<laughs>
Nasıl da komik bir şey.
Evet, hem de çok tatlı.
<laughs>
Adı ne olsun Zeytin?
Ne olacak? Tabii ki kartopuş olsun.
Kartopuş, harika.
<laughs> Kartopuş. Pisi pisi.
Bucu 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 bucu.
Pisi pisi kedi.
<laughs> Bence adını sevdi.
<laughs> Bence de, bence de.
Ne olur bir şeyler yapalım. Bu soğukta onu dışarıda bırakamayız.
Bırakmak mı? Asla. Onu korumak bizim görevimiz. Ne duruyoruz? Çatlak yumurtalar iş başında. Limon, sular, sal, karşı, karşı.
Ee, peki hangimizin evine götüreceğiz? Of, Babişko'nun kedi tüyüne alerjisi var.
Of, annem de kedilerden çok korkar.
Aa! Ay, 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 ay.
Korkma anne. Of ya, of.
Gerçi Babişko şu an iştedir. En azından eve gelene kadar kartopuş bizde kalabilir.
Harika. O zaman istikamet sizin ev.
Çocuklar, siz mi geldiniz?
Şey, evet anne, biz geldik. Babam evde yok değil mi?
Yok canım, bu saatte gelir mi hiç?
Tamam, Babişko evde yokmuş Zeytin. Kartopuşu odama götürelim. <laughs> Nasıl da tatlı.
Bence de, bence de.
<laughs>
Alın bakalım çocuklar, içiniz ısınsın.
Teşekkür eder.
Teşekkürler.
Hı? Bu da ne?
Öğretmen bugün hayvan sesleriyle bir oyun oynattı da, değil mi Limon?
Hav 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 hav.
Aa. Aa.
Me.
Ay alemsiniz çocuklar. <laughs>
Kartopuşu babam gelmeden garaja götürmeliyiz Zeytin. Araba çalışmadığı için babam oraya gelmez. Hem babam hem de kartopuş güvende olur.
Bence de.
Ben Proto. Araba tamircisi Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve araba tamirinde mükemmelim.
Harika. O zaman siz işinizi hallederken ben de bir eve uğrayayım.
Ah, sorun aküde. Boşalmış. Hmm. Gerçi aküden bir sesler geliyor ama iyisi mi bir ara kablo takıp çalıştırayım. Burada ara kablosu var mı? Ah.
Oho.
Ay, şuna bak, nasıl da tatlı. Gel bakayım sen bana canım benim. Oy. Hmm. Hmm. Aha! Çak bakalım. Aa, işte buradasınız. Motor tamiri oldu.
Çok teşekkürler. Peki ya omzundaki?
E, bu tatlı şeyle burada karşılaştık. Arabayı tamir etmeme bile yardım etti. E, sizin mi yoksa?
Şey, kartopuş çok üşüyordu babişko.
Kıyamadık bu soğukta.
Çok tatlı. Ay. Hava da çok soğuk ama alerjim...
Bunu ben alsam. Tabii o da kabul ederse.
<laughs> Bence etti. <laughs>
Of, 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 sus ama sus, sus, sus.
Zeytin! Hadi kalk bakalım.
Beş saniye daha.
Hadi.
Dört de olur.
Dört, üç, iki, bir.
Of ya, of ya, bu saatte kaldırılır mı?
<laughs> Hadi kalkma zamanı. <gasps> Bu odanın hali ne böyle? Yoksa taşınıyor musun?
Aman anne, bırak dağınık kalsın. Zaten yeniden dağılmayacak mı? Hem oda toplamak benim ilkelerime aykırı. İlkeler çok önemlidir diyen sen değil miydin?
Öyle ilke mi olurmuş Zeytin? Hem madem öyle peki. Ben de artık senin odana elimi bile sürmem. Sen de ilkenle mutlu mesut yaşarsın.
Bir an önce akşam olsa da size gitsek. Neyney de geliyor değil mi?
Geliyor.
Çok merak ediyorum. Bakalım neler öğrenmiş dans kursunda.
Zaten mükemmeliz. Bir de Neyney'den o meşhur dans hareketlerini öğrendik mi bizi kimse tutamaz. O zaman ne duruyoruz? Hadi! Nay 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 nay.
Nay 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 nay.
İşte Zeytin geliyor.
Mükemmel bir dans hocamız var. Beni yarın akşamki Kuğu Gölü gösterimizde baş balerin yaptı. Ay, dans hocamızı görmelisiniz. Tüm dansları biliyor.
Ben Proto, dans hocası Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve her türlü dansta mükemmelim. E daha ne olsun? Dap, dap, dip, dip, da-da-da-da-da, dap, dap, mip, mip.
İnanılmaz. Bize de öğrendiklerini göstereceksin değil mi Neyney?
Elbette. Siz hiç merak etmeyin.
Yaşasın!
O halde çatlak yumurtalar iş başında.
Dım tıs dım tıs dım tıkı dım tıs dım tıs. Woo, woo.
Wow, wow.
Oo, annem sözünün eriymiş. Cidden toplamamış odayı.
Aa, ama bu odada adım atacak yer yok ki.
Evet, bu karmaşanın içinde nasıl dans öğreteceğim size? Öf Zeytin.
Ne olacak ki?
Of.
Tüm dağınıklığı bir yere toplarız, olur biter. Önce dans için uygun eşofmanlarımı bulmam lazım tabii. Şuraya bak şuraya.
Hmm. Yok, burada da yok.
Ay!
Bak burada, bu kesin burada çıkarmıştım.
Of! O kadar aradık ama bulamadık. Zaten neyneyi kaybetsek bulamayız bu odada.
Hmm.
Herhangi bir şey giy de başlayalım artık.
Evet, yoksa dans provasına geç kalacağım. Baş dansçı olarak geç kalmam kabul edilemez.
Tamam tamam, her şey denetimim altında. Bana bırakın siz. Müziği açtım mı tamamdır. Şey tabii müzik çalarımı da bulmamız gerekiyor.
Of, olamaz.
Ama yine mi? Burada yok.
Nav nav nav. Burada da yok.
Ay, burada da yok.
Ha işte orada. Bakın bulduk işte.
Nihayet.
Şey sizden bir şey istesem.
Ee, e, of!
Hadi, daha fazla dayanamayacağım.
Zeytin hadi.
Ay.
Ha ha. Tamam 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 şimdi aldım. Aha. Ha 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 ha.
Hop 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 hop.
Limon.
Ha!
Aha.
Evet, işte böyle. Hadi devam ediyoruz. Böyle. Bir, iki, üç.
Nasılız? İyiyiz ama değil mi?
Aferin. Evet, böyle.
<laughs> Oluyor mu? Oluyor. Şöyle oldu mu?
Şimdi de bir adım geriye.
Ha? Ha, ha, işte şimdi yandım.
Ay çok acıyor.
Nerede? Nerede? Neyi var yıldız dansçımın?
Ay bileğim.
Ne oldu?
Çok acıyor.
Ah, olamaz. Felaket. Dram.
Evet felaket. Evet dram.
Bu bilekle kuğu gölü yapamayız. Acaba ne yapsak? Hmm, aha, buldum. E, biz de aksak ördek dansı yaparız. Bak işte böyle. Hmm. Hop, bir adım öne doğru sekiyoruz. Sonra yana doğru bir aksak adım. Hop ve...
Uf, bu defa ucuz kurtuldum ama tamam. Aldım ben dersimi. Artık ilkem belli.
Neymiş ilken bakalım?
Temizlik nerede? Zeytin orada. Böyle bundan sonra.
Zeytin, bu ay gideceğimiz kaçıncı doğum günü bu?
Ben artık saymıyorum. Tüm sınıf bu ay doğmuş sanki.
Of! Ne alsak acaba neyneye?
Bilmem de bu haksızlık.
Doğum günü hediyesi almak mı?
Yok o değil. <laughs> Biz herkesin doğum gününe gidiyoruz. Onlar bizimkine gelemiyor. Bizimki yaz tatiline geliyor çünkü.
Evet. Haksızlık bu.
Ha, buldum. O zaman biz de doğum günümüzü şimdi kutlarız.
Hı?
Hem de birlikte.
Yaşasın.
Ta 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 ta.
Film posteri şeklinde davetiye. Harika bir fikir.
<laughs> Elbette.
İyi de niye senin adın benimkinin üstünde? İkimiz de başroldük hani.
E, afişi yapan benim çünkü. Benim adım önce yazılmalı limoncum.
Hiç de değil. Kız oyuncunun adı önce yazılır.
Hı.
Benim adım.
Hayır benim adım.
Benim işte.
Asla olmaz benim adım.
O zaman birlikte doğum günü de olmaz.
Hıh, benim için hava hoş. Kimin doğum günü daha güzel olacak görürüz.
Görürüz. Çatlak yumurtalar iş başında.
Çatlak yumurtalar iş başında. Ama bu defa ayrı olarak.
Ama bu defa ayrı olarak. Heh.
Hı? Ne oluyor?
Ee? Çekil. Bravo.
Ee, Biz hangi doğum gününe gideceğiz?
Bilmem ki. Yazı tura atsak?
En iyisi o piti piti yapmak.
Of.
Of. Ne zor şeymiş bu doğum günü işleri.
Zor. Çok zor.
Çocuklar buraya gelsenize. Eğlence sürpriz burada. Gelin hadi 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 buyurun.
Arkadaşlar buraya gelin. Lezzetli yemekler burada. Eğlenceli oyunlar burada. Siz neredesiniz? Hey!
Fena. Çok fena. Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Ee, en iyisi gruplara ayrılmak.
Hı, nereye gideceğiz? Çok iyi fikir.
Evet, evet. Olur.
Neyney haklı. Kızlar Limon'un partisine gitsin, erkekler de Zeytin'in. Sonra yer değiştiririz.
Oh, pastam, benim pastam geldi, pastam geldi.
Asıl benim pastam geldi.
Hop. Ben Proto. Pastacı Proto. E, atayım, titiyim, çeviyim ve pasta yapmada muhteşemim.
Benim yumurta şeklinde pasta fikrimi almış biri galiba.
Hmm, yam yam.
Asıl biri benim şapka kurdele fikrimi almış. Biri biri, sarı biri.
Aa, çocuklar, durun bakayım. Birlikte kutlamıyor musunuz? Aa, ne garip şey o öyle. Birlikte olmadıkça özel günün anlamı ne? Aman canım neyse. Bugün kavga ederler, yarın barışırlar. Tanıyorum ben bu ufaklıkları.
Kızlar, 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 haydi dansa, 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 haydi kızlar, kızlar, kızlar,
Yeah, yeah.
Hey!
haydi dansa, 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 haydi.
Yok, yok.
Hadi Zeytin gelsene.
Dikkat dikkat! Halat oyunumuz başlıyor. Limonun cesareti varsa tabii.
Ha? Benim mi? Var tabii.
Tamam. Çitler sınır. Kim daha önce çite çarparsa kaybeder. Tüm konuklar da kazananın doğum gününe gider.
Anlaştık. Heh.
Ha!
Bir, iki, üç, başla!
Hadi. Daha güçlü hadi.
Ay, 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 ay. Birlikte kutlanmayan doğum günü ne sıkıcıymış. İşte şimdi eğlenmeye başladım.
Ben de ben de. Ee, ne duruyoruz? Hadi eğlenelim. Ebe.
Tamam.
Ebe. Ebe ebe.
Zeytin, akşam bize geliyorsun değil mi? Televizyonda bilgi yarışması var, unutma.
Ha ha! Unutur muyum hiç? Bak, hatta zekamızı güçlendirsin diye ceviz bile getirdim yanımda. Bunları yedik mi sorular bizden korksun. Hmm, işte burada. Hadi sen de ye limon. Zekan açılsın.
Ha?
Hı?
Ah, bak!
Vay.
Ben Proto, gezgin Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim. Her ülkeyi karış karış gezerim.
Hı?
A- affedersiniz, bu da yol arkadaşım, en iyi dostum Gagari.
Ben Gagari, Papağan Gagari. Çok severim kakara kikiri.
Ha ha!
İnanılmaz!
İnanılmaz.
Evet, o inanılmaz bir kuştur. O da gezgindir, aynı benim gibi.
Gezgin ne demek?
Hah, onu ben biliyorum limon. Bezen, yorulan demek.
<laughs> İlahi çocuklar, o gezgin değil, bezgin. Gezginse o yerden öbür yere gezen demek. Ben ve Gagari gibi yani. Durun size bir fotoğraf göstereyim. Bakın burada Gaganya'dayız. Gagari ile Tumba Tumba dansı yapıyoruz. Gaganya'nın meşhur dansı Tumba Tumba.
Gagari iyidir dansta, çok sever tomba tomba.
Ha? Dans mı? Nasıl bir dans tumba tumba?
İşte böyle. E hadi ne duruyorsunuz? Siz de yapsanıza. Bir sağa, bir sola, bir daha, bir daha. Buna derler tumba tumba.
Ay müthiş.
Çok zevkli.
Hiç fena değil. Biz şu an buradayız. Gitmek istediğimiz yerse şuradaki denizcilik sergisi.
O sergide ne var ki?
Denizle ilgili tarihi şeyler var. Jackson ve Jackson ikilisinin gemi kalıntıları var mesela.
Kimin kimin?
Ünlü korsanlar Jackson ve Jackson kardeşler. En genç gemi korsanlarıydılar.
Jackson.
Jackson. Jackson. Ee, niye büyümüyor?
<laughs> Sen bunu cep telefonu sandın galiba.
Ah siz teknoloji çağı çocukları, nasıl da çabuk alışıyorsunuz her şeye? Telefonlar artık çok hafif. Oysa ilk icat edilen cep telefonu çok ağırdı. Muhteşem proto dönemlerinde kullanabileceğim kadar ağır.
Muhteşem Proto mu?
<coughs> Bir zamanlar ünlü bir vücut şampiyonuydum da... Muhteşem Proto ismiyle tam beş altın madalya kazanmıştım. Hop!
<laughs> İnanılmaz.
İnanılmaz.
<laughs> Hey! Çocuklar, sizinle tanışmak harikaydı. Her şey için teşekkürler.
Teşekkürler. Gagari teşekkür eder.
<laughs> Bizim için zevkti. Sizi çok özleyeceğiz. Değil mi Zeytin?
Kesinlikle bizi unutmayın olur mu? Hatta bu da bizden Gagari'ye hatıra olsun.
Hı?
Gagari ceviz sever. Gezgin ikili gider.
<laughs>
Hoşçakalın.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın.
Bilgi yarışması başlıyor mu? Hadi başlasın, hadi hadi. Çatlak yumurtalar sorulara hazır.
Evet. Hadi
Evet sayın seyirciler, bir hafta aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz.
Başladı! Yaşasın!
İlk sorumuz geliyor.
Gelsin gelsin.
Gaganya ülkesinin meşhur dansı nedir?
Gaganya'nın meşhur dansı Tumba Tumba.
Tabii ki.
Tabii ki.
Tumba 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 tumba.
Cevap Tumba Tumba.
Hı, aferin.
Yaşasın!
Tarihin en genç korsanları olarak bilinen ikilinin adı nedir?
Hmm, ay ne ki acaba?
Ünlü korsanlar Jackson ve Jackson kardeşler. En genç gemi korsanlarıydılar.
Jackson ve Jackson.
Jackson ve Jackson.
Jackson ve Jackson doğru cevap.
Aa!
<laughs> Yaşasın!
Efsanevi eski vücut şampiyonu Muhteşem Proto kaç altın madalya almıştır?
Çok zor bir soru. Kim bilsin bunu?
Evet, nereden bilebiliriz ki?
Muhteşem Proto ismiyle tam beş altın madalya kazanmıştım.
Beş madalya.
Beş madalya!
Cevap beş.
Aa, bunu da bildiler.
Aa! Pes doğrusu. Nasıl bildiniz çocuklar?
Ee, hayat bilgisi anne.
Of of!
Tanıştığımız insanlardan öğrendik.
Her insan yeni bir hayat, yeni bir bilgi. Değil mi ama?
Ya.
<laughs>
Hı?
<laughs>